Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler dilerim. Sevgili dostlar, Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili canlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, Bayram Özendi YouTube kanalımda sizlere e, dini konularda vloglar çekiyorum ve sizlere gönderiyorum. E, Trabzonspor videosu çekiyorum. E, maç kritikleri yapıyorum. Ama şu Taham katılmıyor bana. Niye katılmıyor bilmiyorum yani. Yani beraber Tahir'le beraber kritik yapmak daha güzel olur bence diyorum arkadaşlar. Şimdi dün e, Trabzonspor Kocaelispor maçı oynandı. Kocaelispor e, bize göre daha hazır bir takım konumundaydı. Sevgili Trabzonspor taraftarları, sevgili canlar. Ama e, bir fark vardı. E, Trabzonspor'un Paolo Onuachu'su vardı arkadaşlar. Onuachu birkaç sefer kafayla kaleyi denedi. E, ama ya orta iyi gelmedi diyelim veyahut da Onuachu istediği bir şekilde topa hamle yapıp kafayı vuramadı. Ama ikinci yarının hemen başlarında Mustafa Eskihellaç güzel bir orta, Onuachu kafa ve top ağlarda gol. Evet. Sevgili Trabzonspor taraftarları, Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. YouTube kanalıma abonelik ekleyin arkadaşlar. Abonelik eklemek bedava falan değil sevgili dostlar. Allah'a emanet olun, var olun, sağ olun, çok yaşayın sevgili dostlar.